Jose Mourinho, rakibi iyi analiz ettim. Geçen seneden beri tamamen aynı şeyi yapıyorlar. Bir oyuncu gidince yerine aldıkları bile aynı profilde oluyorlar. İyi analiz edip etmediğimi görmek için onlara anlatmamı ister misiniz? Geriden oyun kurmak çok kolaydı. Rakip baskı yapmıyordu. Bizim için zor olan ondan sonraki duvarı aşmaktı.
Ya hocam senden kimse Göztepe'nin analizini istemiyor. Sen bana Fenerbahçe'nin analizini, senin çalıştırdığın Fenerbahçe'nin analizini versene.
Lütfen.
Sen bana şunu açıklar mısın hocam? Benim bugün attığım şut ne? Ne? Sen bana onu söyle hocam. Sen bu takıma stoper ihtiyacı olduğuna inanmıyor musun mesela? Ben inanıyorum. Ben Fenerbahçe'nin mevcut kadrosunun stoperlerinin büyük hedefli zor maçlarda yeteri kadar katkı sağlayacaklarına ve defolarının ortaya net olarak çıkacağına inanıyorum. Bunu da göreceğiz oraya takviye yapılmazsa.
Evet.
Senin takımında bugünkü Göztepe'de Wellington yok. Sen bundan yüzleşebiliyor musun? Sen o takımı iyi analiz ettiğini iddia ediyorsun. Peki senin niye Wellington'u istemiyorsun mesela sen? Örnek veriyorum. Senin takımında yok. Çağlar mı?
Değil.
Hocam Göztepe'yi analiz ediyorsun. Stoperi şu anda bizim takımda yok. Sen Çağlar Söyüncü'yü hala Leicester'daki Çağlar zannediyorsun değerli hocam. Değil o. Yok. Leicester'daki Çağlar beni ilgilendirmiyor. Fenerbahçe'deki Çağlar beni ilgilendiriyor. Ve maalesef Levent abisini yanıltmadı. Keşke yanıltsaydı da alkışlasaydık. Sen bu ten, tandem kadrosuyla Şampiyonlar Ligi'nde, Süper Lig'de, Kupada başarılı olacağımıza çok emin misin?